Burası doğanın kalbinde gizlenmiş bir cennet. Balıkesir'in Manyas ilçesinde kuşların gökyüzünde dans ettiği, su seslerinin huzurla birleştiği büyülü bir yer, Manyas Kuş Cenneti. Burada leylekler, turnalar, karabataklar ve pelikanlar gibi nadir kuşları gözlemlemek mümkün. Sessizce yürüdüğünüzde sazlıkların arasından yükselen kuş sesleri sanki bir senfoni gibi kulaklarınıza çalınıyor. Alanda bulunan gözlem kuleleri, kuş fotoğrafçıları ve doğa severler için muhteşem fırsatlar sunuyor. Ayrıca burada bir kuş müzesi de yer alıyor. Kuş türleri hakkında bilgi alabileceğiniz ve doğayla daha da bağ kurabileceğiniz özel bir durak. Eğer biraz huzur, biraz doğa ve gökyüzüne süzülen kanatları özgürlüğünü hissetmek istiyorsanız, rotanızı Manyas Kuş Cenneti'ne çevirin. Çünkü bazen bir kuşun kanadında kaçmak insana en iyi gelen şeydir. Doğanın sesini sevdiysen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.